İnsan kıymeti. İnsan kıymeti. Bakın bu şiiri nasıl yazmışım. Benim böyle beş cilt hazır, baskıya hazırdır. Sponsor arıyorum. Ve bu videomun altında abone ola tıklayın, otomatikle abone oluyorsunuz. Bakın YouTube'a yükler yüklemez sayfanıza otomatikle düşüyor. Bakın insan kıymeti nasıl yazmışım. Orta Doğu'da kan ağlıyor. Orta Doğu, Orta Doğu kan ağlıyor. Orta Doğu kan ağlıyor. İsrail planlar yapıyor. Vampir kana doymaz. Vampir kana doymaz. Kan ağlar İslam alemi. Kral aile İngiltere'de. İngiltere. Amerika hep sahada. Artık nerededir? Fransa. Almanya'da çekiyor. Aman planlar da karar kurarlar. Rabbimizin planı da var. Rabbimizin planı da var. Dünyanın sahibi O'dur. Aman mahşerde hesap var. Ama ayrılıktan sonra ya da ölümden sonra varırsın değer farkına. Varırsın değer farkına. Cemal Gökçe, sen yazarsın. Güneş ateşi yakıyor. İnsanoğlu hep acizdir. Aşık Cemal hep söylüyor. Her şey yazar Cemal Gökçe. 10. ayın 29'u 2017'de yazmışım.